Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli veliler, Cumhuriyetimizin geleceği, sevgili öğrenciler. Bugün burada Türk ulusunun yaratılışına ve bilgisine en uygun yönetim şekli olan Cumhuriyetimizin seksen altıncı yıl dönümünü kutlamak üzere toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi hepinizi Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk adına ve silah arkadaşları, şehitlerimiz, gazilerimiz, Cumhuriyet emeği geçen Türk büyükleri için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Rahat. Zul. Rahat. Zul. Dikkat.